Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da geziniyorum. Sanırım part 4'teyiz arkadaşlar. Merve Yalçın'ın Milyonlara diye bir şarkısı çıkmış. İnanılmaz bir şarkı. Ben daha önce neden duymadım? 2 gün önce atmış. Trend videolar listesinde de ikinci numaradaymış arkadaşlar. İzleyelim bakalım. Klibi beğendim arkadaşlar. Klip güzel. Şarkı da kesinlikle güzel. Romale ve Merve Bela'dan sonra çok güzel.
Burama artık daha zorlama. Son ses in the lab. Bitmez burada gece. Yaz sözlerimi ezberle.
Arkadaşlar şarkıyı beğendim. Süper. Klibi de beğendim. Ama Türkçe şarkının içinde İngilizce kelime kullanmak bence çok saçma. Bu konuda Cemre Solmaz'ı, Kürşat Juan'ı ve Berke Juan'ı takdir ediyorum. Merve Yalçın Merve Bela şarkısında da böyle Türkçe şarkının içinde İngilizce kelime kullanmıştı. Benim hiç hoşuma gitmiyor. Sizin hoşunuza gittiyse yorumlara yazın.
Sen vah vah, dilim olmaz bilirim olmaz. Gökle bas bas, kafaya taktım iflah olmam. Sakıncalı forsum, uzak dur sorsun. Kim bu diye, kim bu diye. Acting it, faking it till you making it milyonlara geldim.
Evet, yine İngilizce bir kelime çıktı karşımıza. Yani güzel olmuş ama sesi sanki Merve Yalçın'ın Merve Bela şarkısında daha güzel çıkıyordu. Bu şarkıda biraz ince çıkmış. Buradan çıkalım. Bu arada kitaplıkta yeni videolarımız yükleniyor. Evet, ilk olarak karşımıza Dualı Ninni çıkıyor. Çünkü küçük kardeşim olduğu için sürekli telefonumdan ninni açıyorum ona. Ne diyor? Hava nasıl, soğuk mu? Evet. Şöyle hikayeler var arkadaşlar. Saç kesimleri var. Saç kesimleri gerçekten çok güzel. Kahvelik oldu diyor. Aa, kuzenimin kanalı, hemen bir girelim, onu da tanıtalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada 46 abone olmuşuz. Çok teşekkürler. Hemen kanalımızı bir görüntüleyelim bakalım. Arkadaşlar kuzenim de 37 abone oldu. Lütfen onun kanalına da abone olmayı unutmayın. İsmi Oyun Kunduzu arkadaşlar. Hemen bizim kanalımıza da bakalım. Şimdi kapı çalacak. Annemlerin merdivenlerden çıkma sesini duyuyorum. Evet, 47 aboneyiz arkadaşlar. Hemen izlenme sayımıza bakıyoruz. 12.000 arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.